Muhterem abim, çoklar tarafından, gerek avam tarafından, gerek de bazen ilimle uğraşan insanlar tarafından kullanılan Tanrı kelimesi İslami literatürde caiz midir? Ve Cenab-ı Allah'ın Tanrı isminden ziyade ne kadar ismi vardır? Ve bu isimlerden fiili isimleri nelerdir? Örnekler verebilir misiniz?
Tabi Tanrı isminden ziyade dediğin o bir şey orada var. Cenab-ı Hakk'ın Tanrı diye bir ismi yok. ALLAH'a Tanrı ismiyle de çağırmak, ona dua etmek, işte Tanrı şöyle yaptı, Tanrı böyle yaptı demek çok yanlış bir şey. Çünkü Rabbimizin Tanrı diye bir ismi yoktur. 1001 tane ismi vardır. Rab'dır, Rahmandır, Rahim'dir, Hak'tır, Hakim'dir, Hakem'dir, Adil'dir, Adil'dir. Bu isimler Şafi'dir, Rahim'dir, Hafiz'dir, Hafiz, hıfzeder. Çok isimleri var. 1001 tane ismin içerisinde Tanrı diye bir isim yok. Bu nasıl gelmiş bizim içimize girmiş? Bu tabii başka, yani semavi dinler değil de başka uydurma dinler tarafından konulmuş. Bir zamanlar Türkiye'de böyle Tanrı diye konuşulmuştu, böyle bir devir geçmişti. Böyle bir şey yoktur. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde nasıldı Hafız kardeşim o ayeti kerime?
Allah Teala Araf suresi 180. ayetinde buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil esmaül husna fed'uhu biha ve zerul lezine yulhidune fi esmaih seyuczevne ma kanu ya'melun. Yani mealen Allah Teala şüphesiz ki en güzel isimler Cenab-ı Allah'a aittir.
Ya işte ayet.
Dua ettiğiniz vakit Allah'a o isimlerle dua edin.
O isimlerle yalvarın.
O kafirlerin Allah hakkında uydurmuş olduğu diğer isimleri kullanmayın.
Allah muhafaza.
Onlar Allah hakkında diğer isimleri kullandıkları için onun cezasını ahirette görecekler diyor ayet.
Buyurun. İşte tehdit ediyor. Demek ki Allah'ın Kur'an'da bize bildirdiği isimlerin dışında biz ona isim isnat edersek kafirlerden olacağız ve azabı da cezası da çok çetin olacak. Ya sen kimsin be? Sen Hasan'ın ismini Hüseyin desen, abi benim ismim Hüseyin diyor. O da Hüseyin, iki kardeş Hasan Hüseyin. Değil mi? Düşün ki Hasan'a Petro diyorsun. Efendim Mardiros diyorsun. Daha çok ulan ben Ermeni değilim, Müslümanım der. Ben Müslüm, gayrimüslim değilim der. Ermeni de kendine göre ismini koymuş olabilir. Biz onu tenkit etmiyoruz. Ermeni Ermeni de, onun da kendine göre bir dini var. Ama benim adım Necmettin. Sen bana kalkar da efendim Başka bir isim söylersen, Tarkan dersen, efendim Gürkan dersen, kardeşim benim adım Necmettin derim. Kabul etmem o ismi. Geçen günler uçakta yolculuk yapıyordum. Uçakta biliyorsunuz nereye oturturlarsa oraya oturuyorsun. Yanımıza bir bayan denk geldi. Ne yapalım? Hayırlı yolculuklar dedim. O da hayırlı yolculuklar bey amca dedi. Genç bir kızcağız. Ondan sonra dedi, hayırlı yolculuk. Nereden geliyorsun dedim. İstanbul'dan İzmir'e gidiyorum. İzmirli misiniz dedi. Evet. O da İzmirliymiş. Ne iş yapıyorsunuz dedi. Ben dedim esnaftım, emekli oldum. Efendim dini yönde kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Konferanslar veriyorum, dini konferanslar dedim. Aa çok güzel falan. Tanrı yardımcınız olsun falan. Dedim, kızım Tanrı kelimesini kullanma. Tanrı bize yardımcı olamaz. Yok öyle birisi çünkü. Öyle birisi yok yani. Dedim Allah'ın 1001 tane ismi var. Bunların ismin içinde Tanrı yok. E dedi bir günah olur mu? Çok günah olur. Senin isminiz ne dedim? Pınar dedi. Ben sana Deniz Hanım desem olur mu dedim. Aa olmaz dedi. Bak Deniz Pınar'dan daha büyük. Olmasına rağmen Deniz'i kabul etmiyorsun. Çünkü senin kendi bir ismin var. Cenab-ı Allah hiç kabul eder mi? İsimlerini Kur'an'da bize bildirmiş. Bu isimlerle beni çağırın, bu isimlerle bana yalvarın dediği halde sen kalkıp Tanrı Tungur şeyler uyduruyorsun. Elbette ki Allah bunun hesabını sorar. Çok teşekkür ederim bey abi dedi. Uyardınız beni dedi. Bir daha o kelimeyi kullanmayacağım dedi. Bu kadar. Uyanık bir kadınmış, kabul etti. Ama bazıları inat eder. Canım ne var? Canım ne var? Görürsün orada ne varsa. Orada görürsün ne var olduğunu. Saygısız tabii ya. Kendi isminin değiştirilmesini istemeyen aciz bir insan, ebedi ve ezeli olan bir Allah'ın kendisinde olmayan bir ismi uydurması ne kadar büyük cinayettir düşünsen. Orada yiyeceğin dayağı düşünsen. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Peki abi, fiili isimleri ve örnekler alabilir miyiz?
Ya fiili isimleri Cenab-ı Allah'ın kainatta mesela bakın yaratıyor bizi. Yaratıyor mesela. Bakın Muhyi hayat vermiş.
Muhyi.
Semi duyuyorum bak. Duyuyorum. Allah duyuyor. Duymanın ne demek olduğunu öğreneyim diye bana duyduruyor. Vallahu semiyun basir diyor Kur'an'da. Ben hem duyarım hem görürüm diyor. Peki ben görme diye bir şey bana vermemiş olsaydı, duyma diye bir şey vermemiş olsaydı, duymanın ve görmenin ne demek olduğunu ben bilir miydim? Bilmezdim. Ha. Cenab-ı Hak Rezzaktır, bize rızık veriyor. Allah beni yaratmış, gözümü yaratmış, kulağımı yaratmış, bana hayat vermiş. Tarladan karpuz veriyor, kavun veriyor, inekten süt veriyor, tavukla yumurta gönderiyor, arıyla bal gönderiyor. Hep bunları yapan Allah'tır. Sütü yapan inek değildir. İnek bir inektir. Ne yaptığını bilir, ne de bizi tanır. Ama Allah Kur'an'da diyor ki, Min beyni fersin ve demin lebenen halisan. Kan ve gübre arasından size halis bir sütü gönderiyorum. Saigan lişşaribin. İçtiğiniz zaman boğazınızdan kayarak gider diyor. Öbür tarafta ve evha rabbuke ilen nahli diyor. Nahil arı demek, bal arısı. Bal arısına vahiy ediyorum. Size zehirli bir sinekle bal gönderiyorum diyor. Ağaçlara emrediyorum. Odunların üzerinden size nimetler, meyveler veriyorum. Odun. Eğer biz burada bu odundan kopardığımız mandalini, kopardığımız şeftaliyi, kopardığımız üzümü, kopardığımız portakalı, odun odun, çubuk. Eğer bu perdenin, odun perdesinin arkasındaki Rahman'ın kerem elini, Rahim elini, Rezzak elini göremezsek odun gibi gideriz öbür tarafa. Doğru cehennem sobasına. Onun için her şey Cenab-ı Hak bize perdeli olarak veriyor ve bizi de imtihan ediyor. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür
Allah razı olsun. Sağ olun.